Merhabalar arkadaşlar. Ne yapacağız oğlum arkadaşlarımızla bugün?
Evet.
Oyun oynayacağız. Ne oyun oynayacağız arkadaşlarla?
Evet.
Hayır.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi Ali Necati'ye soruyoruz. İlk ürünümüzde Ali Necati, eğer bu ürünü tadarsan, tatmak istersen evet dediğinde 200 TL senin olacak.
Tadamazsa para içeride kalır.
Tadamazsa parayı kaybedecek. Evet, başlıyoruz. Evet mi hayır mı Ali?
Evet.
Evet.
Evet, açalım.
Evet. İşte burada.
Aa.
Şimdi bunu içmen lazım. Tamam mı dostum? Bir dakika kapağını açalım.
İçersen 200 TL senin ödülün.
Senin.
Ama tadına bakarsan acı olur.
Acı ama biraz bir şey yok.
Normalde kola içmiyoruz. Evet, aferin benim oğlum. Ama bir damla bakarsan 200 TL senin, bakmazsan yok.
Hadi bakalım.
İlk defa içecek kuzum. Oy oy oy. Nasıl?
Wow! 200 TL'yi kazandı.
Aa, parayı aldı. 200 TL'yi kazandı.
Bravo.
Evet arkadaşlar, sırada ikinci ürün. Şimdi ikinci ürünü babamız tadacak. Eğer babası evet der, bunun tadına bakarsa bir 200 TL'de babanın olacak Ali Necati şimdi.
Onun hepsini yerim ya. Ne varsa yerim ya.
Hadi bakalım. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Oo, evet dedi. Ali Necati, o zaman sıra sende.
Evet.
Babana tattır bakalım.
Bu ne ya? Bu ne abi?
Ama çok güzel.
Ama ketçap bu ya.
<laughs> Ama Ali Necati de çıksaydı o da yiyecekti para için.
Çok güzel yap.
Bak o hiç içmediği kolayı içti.
Tamam abi.
Cırlazlık yok.
Tamam abi. Gel abi. Aa.
Sık Aliş.
Baba, bu patatese bakınca bunu çok güzel oluyor.
He. Tamam hadi.
<laughs>
Hadi.
Hadi.
Aa!
Buraya.
Ah.
Dur, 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 dur. <laughs>
Ah.
Evet ama bu 200 TL'yi kazandın. Nasıldı? Patatessiz yedi baban, gördün mü?
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle sade tadı çok iğrenç ya.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Ali Necati'ye. Babamız ketçabı yedi, 200 lirayı cebe indirdi.
Arkadaşlar.
Soruyorum o zaman, seveceğim bir şey mi? Arkadaşlara soruyoruz. Evet mi?
Soralım.
Hayır mı?
Evet.
Wow!
Ay çıkacak.
O zaman geliyor. Geliyor Ali Necati.
<laughs>
<laughs> Ama bunu
Sabun.
Sabun ne yapacak, onu yiyecek mi?
dökeceğiz. Hayır, eline dökeceğiz.
He. Ya gel ya. Al. İşte bu.
<laughs> Döktü Ali Necati baba.
Al dostum. 200 TL de senin. Hayır. Hayır.
Kazandın. Bakayım.
Al.
Aa. Aa. Şimdi sıra geldi babamıza.
Bir 200 de ben kazansam 400.
Evet İbrahim. Şimdi sıra sende İbrahim. İçindekini eğer Eğer evet deyip bir de yersen 200 TL'den bir tane daha.
Yersen dersen tiyo verdin.
<laughs> Evet, yersen.
Yersen dersen tiyo verdin.
Soralım o zaman.
Yersen dersen tiyo verdin. O zaman yiyecek bir şey mi var?
Sorumuz geliyor. Ali Necati. Ali Necati'nin gözü paralarda, bak hele paralara bak. Oyuncak alacaksın dedim ya. Evet arkadaşlar, şimdi sıra babamızda. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Babamda sıra. Evet mi?
Şimdi yiyecek bir şey söylediği için denemeye değer diyorum.
Hayır mı?
O yüzden evet diyorum.
Bakalım bakalım bakalım. Ali Necati biliyor. Söyledim ona.
Sürpriz.
Anne sen bak.
Ama ne abi, siz tezgah yapıyorsunuz resmen ya.
Söyledim ona. Ama.
Siz plan yapıyorsunuz. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Tamam ama şöyle bir şey yapalım. Ben şimdi bunu yerim ama siz de ambulansı arayın.
Tamam.
Şimdi ketçap, turşu vesaire derken mide spazmı geçiririm oğlum.
Hayır. Aya vuracağız.
Hayır, hiçbir şey olmaz.
Aya vuracağız.
Hadi Ali açıyoruz, kalk. Kalk kalk kalk.
Açıyoruz.
Ben bir tane.
Tamam, küçük bir tane alayım. O ne ya? En büyüğünü verdin ama böyle şey mi olur?
Tamam. Anne küçücük.
Hayır, küçücük olmaz.
Niye?
Bunu yerse baban bu 200 TL'yi babaya vereceğiz ama.
Evet ben benim mi?
Tut.
Tamam, 200 lira için onun gibi 5 tane gene.
Ali Necati. <laughs> Ay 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 ay. Ay, acı biber.
Ya!
<laughs> Acıydı ama bu bayağı acı olan biberdi.
Bu çok acı.
Oo canım benim. Hadi babana parasını veriyoruz.
Ama yalan söylemeyeyim, ben yemedim ya, yiyemedim.
Al al al.
Bunu yiyemediysen babamız itiraf etti dürüstçe, gördün mü Ali Necati?
Oo. Hala.
O zaman 200 TL Ali Necati'ye gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Ali Necati'ye.
Anne çok sıcak diye böyle yapıyor.
Babanın ağzı hala yanıyor çünkü.
Evet, sıra sende.
Şimdi Ali Necati söyle bakalım. Evet mi, hayır mı?
Evet.
Wow!
Aa.
Ürününe gelene bakar mısınız?
Ya bu nedir ya? Böyle bir şey olmaz ya.
<laughs>
Evet.
Böyle bir şey olmaz ya.
Ali Necati'ye Haribo ayıcık çıktı. Yer mi?
Aa, jelibondan yiyebilirsin.
Ay canım benim.
Aslan.
Evet.
Şimdi.
Zaten şekerli güzel bir şey çıktı oğlum. Bunu da tek tek yemeyeceksin herhalde. Aç ağzını.
Haribo. Ali sana çok güzel çıktı.
Aa!
Oley! Para ödülümüz.
Kazandım.
Kazandın, alabilirsin. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra babamızda. Evet babası, soruyorum. Evet mi? Hayır mı?
Bu biberden sonra hayır.
Aa, hayır dedi.
Bu nedir ya?
<laughs> Lay's kazanacaktı evet deseydi.
Aa, ama böyle bir şey olmaz ya.
200 TL'yi de Ali Necati'ye ver.
Wow.
<laughs>
Bir tane daha para vardı.
Bütün paraları Aliş toplamış.
Cebimde poşet varmış.
Oo, şeker.
Ne kadar toplamış sayalım bakalım.
1000 TL o toplamış, 200 TL ben toplamışım.
Vay canına, oyunu Ali Necati kazandı bu paralarla bugün. Ne alacağız?
Olacak.
Oley!
O zaman ben bu 200 TL'yi de sana veriyorum dostum. Sen kazandın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.